Bu parça M C Erol'dan tüm sevip de aşk acısı çeken deli çaylı kardeşlerime gelsin. Ve de zalim sevdiğime. Bir elimde resmin ve yine aklımda sen. Hasret sana olan bu gönlüm bitmeyen şafaklarda rüyayla uyanır. Saat üçü vurduğunda yine aklıma sen düşersin. Ruhum daralır aniden. Sorarım yıldızlara, nerede sevdiğim şimdi diye. O sırada bir yıldız parlar yüreğimin en derin köşesinde. Yüzümde ufak bir tebessüm, küçük bir gülüş ışıldar. Bazen akşamlar o kadar güzel olur ki anlatamam onu ay ile yıldızlara. Çünkü ay ile yıldız sevgisi kokar Şubat akşamları. Tıpkı, tıpkı senin tenin koktuğu gibi kokar bu Şubat akşamları. Küstü yüreğim artık aşklara. Ağlıyor gözlerim akşamları da. Haykırışlar dilimin ucunda. İsyan ediyorum ben bu yaşananlara. Yine çarptı ayın dalgaları bana. Savurdu oradan oraya acımasızca. Tekme tokat vurdu kalbime. İsyan ediyorum bütün geçmişime. Her volkan koptuğunda yüreğimde yanar durur haince. Kül olur aşkla birlikte. Tükenir, tükenir soluksuz gecelerde. Dert keder çekmekten bıktım artık. Zavallı kalbim yorgun be. Nereden çıktın ey zalim sen? Nereden çıktın karşıma?